İNG Basketbol Süper Ligi'nin 22. hafta mücadelesi Büyükçekmece Basketbol HDI Sigorta Afyon Belediye maçı konuk ekibin hücumuyla başladı, iyi seyirler. Evaldas Kairys perdeden yararlandı, gitti çembere, tek el smacı vurdu. Evaldas Kairys. Carvel Anderson tekrar Oliver'ı buldu. Biraz önce Osiris Eldridge'in üçlüyü yolladığı yerden bir üçlük de Devin Oliver'dan geldi. İki sayılık bir isabet yok ev sahibinde. Paco Cruz bir an potaya baktı. Perdeden yararlandı. Pas fake'i, atışında isabet yok ama bir hücum reboundu ve bir basket daha Evaldas Kairys'ten. Savunmada eksik yakalandı Büyükçekmece Basketbol. Sol forvetten 3 sayılık atış, isabet var JP Macura. Tekrar Paco Cruz'da top. Osiris Eldridge savunuyor onu. JP Macura yine sağ köşeden deniyor şansını. JP Macura. Gabriel Olaseni'ye çok iyi indirdi. Olaseni isabeti buldu. Paco Cruz takip ediyor onu. Mert Celep. Matt Farrell ekstra pası yaptı Devin Oliver. Yine aynı noktadan bir üçlük daha, bu kez isabet var. Mola istiyor Can Sevim. Bu pozisyon skorla sonuçlanırsa derken Matt Farrell'dan bir top kaybı. JP Macura smacı vurdu. Can Sevim molayı iptal etti. Osiris Eldridge geldi, aldı topu. Takımına kazandırdı Matt Farrell. Eldridge alır almaz baktı potaya. 3 sayılık atış. Osiris Eldridge. Hızlı hücum şansı konuk takım için. Leon Apaydın kullanmadı atışını. Top yine onda kaldı. Boş bir üçlük, isabet var. Matt Farrell girdi araya. Sonrasında Paco Cruz'dan bir top çalma düşüncesi. Gabriel Olaseni isabeti buldu. Farkı 7'ye çıkardı. Yararlandı perdeden. Kairis. Cruz. Potaya doğru yöneldi. Dışarı çıkardı JP Macura biraz önce attığı yerden bir üçlük daha. Gabriel Olaseni onun arkasında. Top HDI Sigorta Afyon Belediye'de kaldı. Tanner Leisner fake'ine cevap aldı. Orta mesafeden tek elle bıraktı. Kendi rebounduna koştu. O topu aldı. Sonrasında basket, bir de faul. Gabriel Olaseni'den üst üste perdeler. Matt Farrell indirdi Olaseni'ye. Müthiş bir ikili oyun. Top şimdi onda. Anderson, Mert Celep çok iyi gördü Gabriel Olaseni'yi. Harika bir asist Mert'ten. Carvel Anderson dışarı çıkardı Mert Celep. Kullanmadı atışını, gitti potaya. Turnikeyi bıraktı Mert. Evaldas Kairys'le birlikte 3 sayılık atış Tanner Leisner. 5 saniye var hücumun bitmesine. Zor bir top. Olaseni o top oyunda tuttu ama top kaybı geldi ev sahibinden. Chris Wright verdi pasını. JP Macura. Devin Oliver, Ömer Utkual'dan bir ekstra pas. Carvel Anderson fake'ine cevap aldı sol forvetten. 3 sayılık atış Carvel Anderson. 7 saniye kaldı hücumun bitmesine. Ömer Utkual top hala onda. 3 saniye, 2 saniye süre dolarken 3 sayılık atış Devin Oliver'dan.
Gabriel Olaseni, o da topu kaybetti. Bir top kaybı da ev sahibinden Paco Cruz. JP Macura yeniden Paco Cruz alır almaz 3 sayılık atış isabetli. Tanner Leisner hemen gitti potaya. Turnikesinde isabeti bulamadı. Osiris Eldridge savunma reboundunu aldı. Sonrasında karşı yarı sahaya geçti ve karşılaşmayı noktalıyoruz. Son bir üçlük, bunda da isabet var. Son noktayı koyuyor Osiris Eldridge.